Başladı, gel. Arkadaşlar çabuk gel Alperen, saklanalım. Kapıyı kapat. Herkes içeri girdi mi saklanıyoruz.
Arkadaşlar
Ama beni de arada çeksin.
Tamam. Kapatıyoruz.
sizlerleyiz.
Ne yapıyorsun?
Ne oluyor lan? Arkadaşlar çok komik oldu.
Bir saniye Alperen, kamerayı tutamıyorsun. Bir susun.
Muhammed.
Kamerayı tutamıyorsun abi, verme. Bir saniye verir misin? Hemen vereceğim.
Tamam.
Vereceğim. Arkadaşlar şimdi ebe ben olacağım. Videoyu çekiyorum. Ebe benim. Hadi gidin saklanın çabuk.
Arkadaşlar sağ sağ videolar yapacağız.
Muhammed. Alperen gel saklayacağım.
Saklanın hemen.
Sağ sağ onlar çekecek, tamam mı?
Tamam, ben çekiyorum.
Ben ebe olayım. Ben ebe olayım.
Hayır. Benden sonra sana ebe olacağım.
Muhammed ben, Muhammed ben diye. Tamam mı? Tamam mı Muhammed?
Onları bulacağız. Kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Kapatıyoruz.
Tamam. Kapatıyoruz. Arkadaşlar bize beyiz. Sen ben sen ben devam, devam etsek mi ya?
Kendini.
Arkadaşım sen ben sen ben diye devam etsek olmaz mı?
Süper olur. Hazır mısınız?
Evet. Şimdi ben hazırım arkadaşlar.
Fazla dik ya.